Arkadaşlar herkese merhaba. Yarınki Adana yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Hoşuma gitti Adana programı. İnşallah başarılı olmaya çalışacağız. Günün birinci koşusundan başlayalım. Yani çok kötü bir meydan. Yani hiç böyle elle tutulur bir at yok. Hepsi diyeceğim ben böyle. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Ekürlerden birini yazmadım. Hepsi diyorum. Çünkü yani şu at iyidir diye bir Çukurovalı'nın bir ikinciliği, bir dördüncülüğü var kumda. Ama işte Beşir Kaya'nın atlarına da güven olmuyor. Bir gün iyi koşuyorlar, on gün kötü koşuyorlar. Zor bir yarış. Yani kim gelse şaşırmam. Bakarsınız bir tane at on boy önde de kazanabilir. Bakarsınız üç dört at foto olabilir. Öyle bir garip bir yarış yani. Çünkü elinizde bir done yok yani. Şimdi şu at gelir diyebileceğiniz bir şey yok. Özetle uzatmayın. Hepsi diyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Gün ikinci ayağında üç numaralı Bye Bye Lullaby'ın son yarışı çok beğendim. Bence bu grubu geçmesi lazım. Yarın e, yamak yarışlarından Mehmet Nuri Sunkar'da başarılı bir apranti. Bence yarın da zaten favori çıkar büyük bir ihtimalle. Rakip olarak yani bir numara Differente'yi gördüm ama altmış bir kilo ve yüz elli bir gün arası var. E, White Rose'un bu Tuzcu M Tuzcu kimmiş? Musa Tuzcu ne kadar sürebilir? Pixie eski formunda değil gibi. Bye Bye Lullaby bu yarışı kazanması lazım. Normal şartlar altında Banko. Günün üçüncü koşusunda son yarışında Yasana Yabana yaptılar. Kopkaptar'la bir tane at. Hemen hatırlayayım hangi attı. Yani inanılmaz tempolarla gidince e, ikisi de mahvoldu. Onlar kimdi? Birisi Kopkaptar'dı, diğeri de Berat'ımdı. Evet. Birisi yedinci, birisi dokuzuncu oldu. Birbirlerini bitirdiler. Yarın öyle bir yarış olmaz. Çünkü Kopkaptar'ı öyle çok zorlayacak bir at görünmüyor. Ömer In My Heart zaman zaman önlere gitse de hani Kopkaptar'a Yasana Yabana yapmaz yani. O yüzden Kopkaptar yarın çok şanslı bence. Ama burada kalite bir at. iki numara Cihan Pehlivanı her ne kadar son yarışı kötü olsa da iyi bir at. İyi bir yarış yapabilir. dört ve iki diyorum ama dört numara Kopkaptarsız oynamayın. Dediğim gibi son yarışına onun ölçü almayın. E, yasana yabana olduğu için at koşmadı. Ama yarın öyle olmaz. Günün dördüncü koşusu ikinci altının da başlangıç ayağı. Zor bir yarış. yedi numara Saydam Ateş'ten iyi bir yarış bekliyorum. iki numara Yaban Arası. Kilo ağır gelmezse iyi bir yarış yapabilir. dokuz Melike Nur. Müslüm Çelik bilmiş etkili olabilir. beş numaralı Erciş Güzeli. İyi bir at bence bu atta. İyi bir yarış bekliyorum. on numara Tahsin Gül'ü son çim yarışında kıpırdadı. Kumu daha iyi bence. İyi bir yarış bekliyorum elli bir buçuk kiloyla. Bir de bu sekiz numaralı Lamurçi'yi de Pışman muhtemelen kaçacak. Belki de durmaz. yedi, iki, dokuz, beş, on ve sekiz. Yani günün beşinci koşusunu aslında ilk başlarda yani üç numara Kafka tek olabilir gibi düşündüm. Sonradan aklıma dört Crime Machine girdi. Yani yedi numara Perfect Effect'te son iki bin metre yarışı gerçekten de harika bir dereceyle kazandı. Bilbao takınca uzak ara kazandı. O gün de biz işte grupta vermiştim herhalde. yirmi beş liraya altıda yakalamıştık. altı yüz elli altı bin, altı yüz elli altı lira vermişti.
O yüzden kararsız kaldım. Önce dört numara Crime Machine diyorum. Ben bu atın son yarışını ölçü almıyorum Elazığ'da ya da Urfa'da nerede. Orada izledim yarışını da. Orada da yüksek tempolarla gitmiş. Yarın muhtemelen iki üç gidecek. Geçen sene Adana'da başarılı yarışları var bu atın. Yarın büyük favori çıkacağını düşündüğüm üç numara Kafka ikinci atım. yedi numara Perfect Effect'i de yazacağım. Her ne kadar Müslüm Kafka'yı tercih etmiş olsa da eğer iki binden bin dört yüze dönmesinden dolayı bir problem yaşamazsa Hışman'la bu at da çok etkili koşacaktır. Ee, Hışman ısrar edip yarın yarışı yüksek tempolara da çıkarabilir. Dolayısıyla Kafka beklemek zorunda kalacak. Crime Machine de sonlarda hangisi daha güçlü gelir diye düşünürsek sanki Crime Machine daha güçlü gelebilir gibi geldi bana. dört üç yedi sıralamam. Günün altıncı koşusunda tabii ki Katıoğlu bu gruptan daha kaliteli bir at. Ama yani yarın yarış bin dört yüz ve baktığımızda yarışın çok hızlanma ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. Arap Çelik ve Ateşim iki tane hızlı at var ama muhtemelen Arap Çelik numarayı alıp Ateşim ikinciliğe yatacak. Son yarışlarında Ateşim çok ısrar etmiyor. iki üç gidiyor. Yarın Arap Çelik'le boğuşacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla yarış belli bir tempoya girmeyeceği kanaatindeyim. Öyle düşünüyorum. Zaten çok hızlı gideceğini düşünsem bir Katıoğlu'nu banko yazardım. Ama yarın bir de biliyorsun son yarışlarında startta kalmıyor ama yarın bir start çekmiş. Erken girecek. Acaba e, ilk starta direkt onu, onu sokarlarsa start biraz fazla kalırsa startta kalabilir mi diye de tereddütlerim var. O yüzden burada sürpriz arayacağım. Bir numara Katıoğlu tabii ki yazacağız. İki numara Arap Çelik. Şimdi daha iyi olduğunu düşünsem de belli olmaz. Kaysbert yavrusu önde Saadettin arka tarafı uyutabilir. beş Demirberke'den iyi bir yarış bekliyorum. Ferit bilmiş. Tehlikeli bir yarış yapabilir. üç Baytosunoğlu istikrarlı koşuyor. on numaralı Sıkı Dost. Fena değil, iki tane yarışı. Ekürüsü de var. Startta kalmazsa Canceler de çok iyi bir at. sekiz numara Pişman Ağa da Mehmet Ali Aktürk bilmiş ama bu atın yarışlarını beğeniyorum. Ters bir yarış yapabilir yarın. bir, iki, beş, üç, on ve sekiz. Hatta burada yani dokuz numara Rockstar da yazabilir ama geniş kurgular, çok büyük oynayan arkadaşlar yazsınlar. Ben yazmadım. Ee, kurgu çok büyür herhalde. O yüzden eklemeyeceğim ben onu. bir, iki, beş, üç, on, sekiz ama çok büyük oynayanlar dokuz Rockstar'ı da değerlendirebilirler. yedinci koşuya geldiğimizde yani bu yarış bin iki yüz olsaydı dört numara Trondheim'e banko yazardım. Bilbao deniyorlar tekrar. Bu atın son çim yarışında da tutuyordum ben. İyi bir yarış bekliyorum. Yarın öne gidecektir büyük ihtimalle Ercan Çankaya'yla. Virajı böyle iki üç boy önde dönerse durmayabilir. Dilbağ etkisini gösterebilir. İyi bir yarış bekliyorum. İlk rakibi üç numara Moon Effect. Son Ankara yarışı gayet iyiydi. Bir de bu beş numara Bona Fortuna diyorum. İlk kez kuma çıkacak. Neden olmasın? Ters bir yarış yapabilir. dört üç beş.
Günün sekizinci koşusuna baktığımızda bu meydanında yani en azından elimizde bir Kısrak Şah diye bir at var. üç tane ikinciliği var. Orijinal olarak da baktığımızda Saluki'nin kardeşi. Saluki Kabakum'da da başarılı yarışlar yapıyordu. Yine Burak, Burak Şah'ın kardeşi. Burak Şah da Tuğtekin de e, hep kumda başarılı olan atlar. O yüzden Kısrak Şah'ın riske girip e, rakibi olarak görünen insanın da sanki kum performansı pek yok. Riske girip beş numara Kısrak Şah'ını banko yazacağız. Zaten büyük favori çıkar diye de tahmin ediyorum. Geldik günün son koşusuna. Çok hızlı bir yarış olması muhtemel. Mareşal öne gidiyor. Boltline Suruç gidecektir. Muhtemelen Omer'e gidecek. Bu Lady Ans startta kalmazsa bu at da hızlı bir at. Bu da e, önlere gidecek. Dolayısıyla yarış belli bir sürate binecek. Ters bir netice alınabilir. dört numara Sirius Black en şanslı gördüğüm at. bir numara Mareşal dört gün önceki yarışı ağır gelmezse etkili olabilir. iki Lucky Daisy. dokuz numara Omere. Bu at da elli bir kilo ile kaçak atlardan etkili koşabilir Ali Kaçmaz'da. yedi numara Happy Princess ve sekiz numara Vessina diyorum. Yani burada da diyorum ya zor bir yarış. Daha yazmaya kalksak çok at yazarız ama o kadar da yazarsak e, kurgu çok büyür. O yüzden gerek yok. dört bir iki dokuz yedi sekiz. Evet arkadaşlar, Adana yarışlarında hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, İstanbul'a bakmış olsaydım oradan da bir iki atla ilgili fikrimi söyleyebilirdim ama şöyle bir göz ucuyla bakayım. Dikkatimi çeken takibimde olan bir at varsa size söyleyeyim. Ha, şu Chain of Destiny yarın yine kazanabilir. Dikkat edin sentetikte ve dün son yarışında hem çimde hem o kadar yavaş giden yarışa rağmen kazandı. Yarın yarış biraz hızlanır. Chain of Destiny bu yarışı kazanır bence. Aydos'u takip ediyorum. Dikkat edin. Tek demiyorum. Şart birler varmış. Bakmak lazım. Yine Jack Sparrow'un son yarışı iyiydi ama yine de orada karışık görünüyor. Evet, bir incelemek lazım. Çok fazla da sizleri yanıltmak istemem. Hepinize bol şanslar. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. E, mesajlar ve yorumlar için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şanslar.